Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Geceniz güzel olsun. Bir şiir akşamında daha, bir hafta sonu gene sizlerle birlikteyiz sevgili dostlarım. İyisiniz umarım. Güzellikler sizinle olsun. Şiir sizinle olsun. Sevgi sizinle olsun dostlarım. Bugün ilk şiirimiz Desem ki diyecek ve son şiirimizde gene Desem ki diyecek sevgili dostlarım. Üstad Cahit Sıtkı Tarancı'dan bir Desem ki ile başlıyoruz. Hoş geldin Nehir'cim, Nehir Erkan. Desem ki, desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende görmekteyim. Senden kopardım, senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra, günlerden sonra bir gün, günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden sesimi fark edemezsen, bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra, neden sonra tekrar duyduğum gün, Sesimi gök kubbede tekrar duyduğun gün, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Ortalığa düşmüşüm, seni, seni arıyorum. Cahit Sıtkı Tarancı. Evet sevgili dostlarım, Nurdal Utlu bizi dinliyor. Sevgili dostum Musa Doğan bizi izliyor, dinliyor. Haydar Ünlüyol gelmiş. Hoş geldiniz. Hoşluklar getirdiniz değerli dostlarım. Ve Kadir Yatağan şiiri. Gün batımı, yalnızlıklar. Su akar, zaman akar, ömür akar, yol akar. Baharla uyanır toprak, ab-ı hayat akar. Çiçeğe bürünür de asma, şenlenir bağlar. Salkım salkım üzümle dosta seslenir bağlar. Acıları unutup zevk almaya bakalım. Yaşanacak günler var, dinç kalmaya bakalım. Sevdaya meze yapıp dosta sunduk şiirle sevdayı. Meze yapıp dosta sunduk şiirle. Sözlere imge katıp çare umduk şiirle. Sevda yüklü buluttan sağılsın has şiirler, dilden dile dolaşsın hasret kokan şiirler. Dilden dile dolaşsın hasret kokan şiirler. Kadir Yatağan şiiriydi sevgili dostlar. Çok güzel bir şiir. Bu hafta cumartesi size seslendim sevgili dostlarım. Yarın yayınımız olur mu bilemem, sürpriz, bakalım. Evet değerli dostlar, güzel insanlar, Belgüzar Acun Hanım Özlemek şiiriyle size seslenecek. Evet, Belgüzar Acun kaleminden Özlemek.
Özlemek nedir bilir misiniz? Hani yanar ya yüreğiniz usul usul. Dumanı görülmez, içiniz cayır cayır. Bağırmak istersiniz, hıçkırıklarınız dizilir boğazınıza. Susar kalırsınız boğulurcasına. Çaresiz dönersiniz yine kendi içinize, İçinizi çeke çeke dağılırcasına. Tek bir kelime dökülür dilinizden, o da ah, ah olur. Bin kelime edercesine. Özlemek nedir bilir misiniz? Meydan okumaktır dar ağacına. Yarın bir tek bakışında ölümü istemektir. Yaşamak arzusuyla özlemek diyorum. Özlemek, özünü özümsemektir yanarcasına. Özledim seni. Özledim. Duy beni. Özledim seni. Duy beni. Belgüzar Acun. Değerli dostlar, çok güzel bir şiir dinledik Aybalam'dan. Tebrik ediyorum. Kalemi daim yazsın üstadımın. Ve Metehan Türk dostumuz gelmiş. Nasılsınız? İyisiniz? Rica ederim Belgüzar Hanım. Siz güzel şiirler yazın, bizler zevkle okuruz değerli dostum. Ve Sırdaş ozanımız Cengiz Acar'dan bir şiirimiz var sevgili dostlar. Diyor ki Cengiz Acar, Senin için adlı şiirde. Gönül pınarımdan dökülen sözler, gönül pınarımdan dökülen sözler, senin için yazıyorum, senin için yazıyorum, sevdiğim senin için. Hasretin yakıyor sinemi közler. Ben seni çok özlüyorum sevdiğim. Ben seni çok özlüyorum sevdiğim.
Derbederim. Hep derbeder gezerim. Sen yoksun yanımda, candan bezerim. Şu bağrımı, şu bağrımı döve döve ezerim. Kendimi, kendimi çok üzüyorum sevdiğim. Kendimi çok üzüyorum sevdiğim. Bir gün olsun arayıp da sormadın. Aşk dolu sözünle beni yormadın. Gel gitme yanımdan dedim, durmadın. Bu yüzden, bu yüzden çok kızıyorum sevdiğim. Bu yüzden çok kızıyorum sevdiğim. Söyle sırdaş ozan sensiz olur mu? Söyle senin gönlün bensiz olur mu? Söyle insan böyle densiz olur mu? Bunun altını çiziyorum sevdiğim. Bunun altını çiziyorum sevdiğim. Sırdaş Ozan Cengiz Acar. Çorum'a selam olsun sevgili dostlar. Sırdaş Ozan'a selam olsun. Evet değerli dostlar, Bülent Arkan Bey hoş geldiniz. Hoşluklar getirdiniz. Suat Yavuz Bey hoş geldiniz. Taceddin Saraç Bey, Necomuz hoş geldiniz. Ve Yavuz Biber hoş geldiniz. Hepinize güzel bir şiir akşamı diliyorum. Bu hafta sevgili dostlar hem cumartesi hem pazar şiir saati yapıyoruz. Ve Veysel Kars şiiri geliyor sevgili dostlar. Bir tanem diyecek sevgili dostlarım Veysel Kars dostumuz. Bir tanem. Adını yazdım hayalimdeki o dağ. Davetin var İrem denen şu bağ. Uyamadım zaman denen bu çağa. Aşkım dile düşmeden gel bir tanem. Aşkım dile düşmeden gel bir tanem. Özlem ektim yollarına daha gitmeden. Yaşarım sevdanla ümitlerim bitmeden. Aşk bağımın, aşk bağımın meyveleri yetmeden. Aç kollarını sevin de gel bir tanem.
Dağlarda haykırdım, çölde bağırdım, duymadı kulağın, duymadı, sanki sağırdın. Rüyalarımda hep adın çağırdım. Gel saçını salın da gel bir tanem. Gel saçını salın da gel bir tanem. Bu hasret, bu hasret başıma çorap örüyor. Yağ kalmadı bedenimde, eriyor. Gözlerim dünyayı bir hoş görüyor. Seni seven öldü demeden gel bir tanem. Seni seven öldü demeden gel bir tanem. Veysel Kars. Selam olsun dost kaleme. Evet sevgili dostlarım, sevgili Çetin Kılıçarslan, hoş geldiniz. Ayla Mediha Eser, hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bu güzel şiir akşamında yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Ve Asuman Soydan Atasayar ta antoloji.com'dan beri kendisini tanıdığım, sevdiğim bir güzel kalem sevgili dostlar. Diyor ki <clears throat> Asuman Soydan Atasayar, mavi düşün, yeşili gör diyor. Evet, mavi düşün, yeşili gör. Hoş geldiniz Müzeyyen Keskin dostum. Mavi düşün, yeşil gör. Dünya engebe dolu. Ya çukur ya dikenli. Çarkına düşen insan ölmezse olur deli. Deliyi tenkit eden aynı çarka düşmeli. Her beşerin öyküsü farklı. Farklı farklı hikaye. Hoş, hoş bakış insan için. Servet değil, hazine. Hoş bakış insan için servet değil, hazine.
Yeter ki dürüst olsun verdiğin mücadele. Yatırım yapar isen saygıya ve sevgiye, diken dolu dünyayı döndürürsün cennete. Başımıza ağ ören hayat zaten kısadır. Güneşi aşksız doğan seherler hep boşadır. Mavi düşün, yeşil gör, mevsim hep bahar olsun. Empatiyle yaşa ki çirkinlik buhar olsun. Aradığın güzellik yüreğin kadar olsun. Bardaktaki eksiği fazla görme. Azalt ki engebeler, çukurlar düzlük olur, inan ki. Bardaktaki eksiği fazla görme, azalt ki engebeler, çukurlar düzlük olur, inan ki. Asuman Soydan Atasayar. Evet, bir didaktik şiirdi sevgili dostlarım. Evet, sevgili Ahmet Bahçe, hoş geldiniz. Sevgili Veysel Kars üstadımız da izliyor. Hoş geldiniz. Az önce okuduk Veysel Kars şiirini. Evet, şimdi Memik Kömekçi kaleminden Ben Yoruldum Erenler diyoruz sevgili dostlarım. Çok dolandım. Çok. Ben yoruldum erenler. Sele girsem sürüklemez zor beni. Yar yar diye çırpındıkça yüreğim, kesin ipi, kesin ipi dibe çeksin tor beni. Kesin ipi dibe çeksin tor beni. Abdal oldum, diyar diyar dolandım. Gavur dağı taşlarında bilendim. Göze güvar, kalbe derman dilendim. İnanmazsan Toroslarda sor beni. İnanmazsan Toroslarda sor beni. Deremedim Çataltepe karını, Hak yaratmış elmasının arını. Bulamadım ela gözlü yarimi, yakar oldu Karadağ'da kor beni. Mazhar oldum erenlerin sırrına. Gönül verdim Şahı Sultan Şirin'e. Sual ettim aşıkların pirine. Ela gözlü al yanakta var beni.
Yola revan, ahde mühür basıldı. Sırra kadem sanki melek kesildi. Gül dalına ipek mendil asıldı. Konar sandı her çiçeğe yar beni. Yakın durur yeşil gözle arası. Zorkun derler memleketin terası. Köşkeroğlu canda yürek yarası. Merhem eyle, ellerinle sar beni. Merhem eyle, ellerinle sar beni. Memik Kömekçi. Sevgili dostlar, güzel bir şiirdi. Kalemini tebrik ediyoruz Memik Kömekçi'nin. Ve sevgili dostlarım, bir şiir daha almak istiyorum. Sürpriz olsun. Sayfadan bakıyorum şu anda. Face'ten, arkadaşımızın sayfasından bakıyorum. Ve bir Çetin Kılıçarslan şiiri sevgili dostlar. Yine yazamadım diyor Çetin Kılıçarslan. Sağıma odaklandım, solum sana düşüyor. Gönül denen tahtı taç, bölüm sana düşüyor. Devasa bir arzunun heybetine tanığım. Tebliğden ağır edip, lal olmaktan sanığım. Efsanedir her halin, almilaca bakışlar, eğilmiyor, eğilmez, engel mani yokuşlar. Saklambacın kuralı saklanmaktan geçiyor. Saklanırken sükûtla yar gönlünden içiyor. Adın mahremdir bende, seni benden gizlerim. Çöle sürsen ne olur, çöle sürsen ne olur seni oradan izlerim. Sona yaklaşan salda hazanıma yaz vurdu. Yüreğimden eridi, yedi dağın bozkurdu. Yüreğimden eridi, yedi dağın bozkurdu. Çetin Kılıçarslan.
Nevzat Baş dostum gelmiş. Hoş geldiniz hocam. İyilikler getirdiniz. Güzellikler getirdiniz. Ve sevgili dostlarım, diyor ki usta kalem Çetin Kılıçarslan, Özüm sana ulaşmaz şiirinde, öyle bir sınır koydun, Erciyes mi Süphan mı? Dağ dağa kavuşur da özüm sana ulaşmaz. Sevilenin makbulü bozan mıdır yapan mı? Aşk dersinden geçtim de tezim sana ulaşmaz. Nereden bileceksin, nereden bileceksin yürek ilim ne halde? Bağban olan bülbülün ahtı kalırmış gülde. Divanensem ar etmem, anlatırım her dilde. Hançereme dizilen sözüm sana ulaşmaz. Umut peri gibidir. Düşlerken doyurur. Bin dilberin içinde bir dilberi kayırır. Gurbet, gurbet hakim olursa bir celsede ayırır. Seni söyler her telim, seni söyler her telim, sazım sana ulaşmaz. Nem vurur kalp suruna nice tahtlar devrilir. Bozkırlaşan gönüller gülüstana çevrilir. Kerem eylerse külüm gök kubbeye savrulur, savrulur, savrulur da közüm sana ulaşmaz. Savrulur, savrulur da közüm sana ulaşmaz. Çetin Kılıçarslan. Tebrik ediyoruz üstadımızı. Kaleminiz daim yaza. Sevgili Oya Şahin, Mustafa Çöz bizi dinliyor. Sağ olun Veysel Bey. Teşekkür ederiz. Sizin de kaleminize sağlık. Evet, değerli dostlarım, Nehir Erkan, Nurdal Utlu bizi izliyor. Teşekkür ediyorum dinleyen dostlarımın hepsine. Telefon yayını olduğu için az önce ses karıştı diye sesi kapatırken böyle el izleri falan geldi. Mahcup oldum. Hoşgörünüze sığınıyorum sevgili dostlarım. Evet.
Selam olsun Çetin Bey'e. Teşekkür ediyorum. Sizler iyi ki varsınız değerli dostlarım, güzel kalemler. Sizler varsınız ki bizler burada güzel eserlerinizi seslendirme mutluluğundayız. Evet, bir şiir daha alalım sevgili dostlarım. Bakalım sürpriz ne gelecek? Tutkun diyor Veysel Kars. Evet, Fuat Mert bizi izliyor. Hoş geldiniz Fuat Bey. Hoşluklar getirdiniz. Evet, bir Veysel Kars şiiri. Tutkun. Tutkularım, duygularım, değişmiyor ki huylarım. Seni figanla ararım, kalbim kalbine tutkun. Çok aradım nicelerde, aydınlıkta gecelerde, adın yazdım hecelerde, benliğime, benliğine ruhum tutkun, benliğine ruhum tutkun. Ruhum hasretinden yorgun, sitemkarlı bunca sorgun, yemiş aşktan kalbim vurgun, sevdam özgürlüğe tutkun, sevdam özgürlüğe tutkun. Yemiş aşktan kalbim vurgun, sevdam özgürlüğe tutkun. Veysel Kars üstadımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili dostum, Yozgat'ıma selam olsun sevgili dostlar. Ve sevgili dostlarım, bakıyoruz şöyle bir son şiir, Serap Demirtürk şiiriyle bugünkü yayınımızı böyle benim şiirimle noktalıyorum. Yarın akşam gene 22'de şiir saatine devam edeceğiz dostlarım. Desem ki, adam gibi adamdı. Böyle derdi kendine ve söz ettirmezdi devasa kişiliğine. Onu sadece kendi ezebilirdi ve ezdi de böcek gibi.
Şimdilerde daha ne kadar küçülebilirim diye dolaşıp durmakta. Sözün gücünün kutsallığına alet ettiği duygularımı saklayıp etek altlarına, bakmadan ardına, yürü ya kul deyip kuru gözyaşlarının inleyişlerine aldırmadan mürekkebin satırlardaki gezişini alkışlatmakta. Yaz ey kalem, yaz da kandır bizleri ki kanalım sanılsın aşkın sahtesine. Yaz da anlat kapı ardında ağlayan kadını, çaresizliğin doruk noktasını, anlat ki görsün körlüğümüz adamlığın adresini. Anlat ki görsün gözlerimiz adamlığın adresini. Serap Demirtürk. Evet sevgili dostlarım, güzel insanlar, yarın akşamki şiir saatinde okunmasını istediğiniz şiirlerinizi Messenger'dan gönderirseniz ses olmaya çalışırım. Yarın saat 22'de buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın güzel şairlerim, güzel dostlarım, güzel şiir sevenler. Hepinize selamlar, saygılar Ankara'dan.